Şimdi düşük kollu kalıbı anlatacağım size. Düşük kollu kalıpta arkadan ve önden farklı olan tek şey yakası, yaka oyuntusu. Kol oyuntusu bunda yok. Zaten bu şekilde geliyor. Yani büyükte de aynı şekilde. Büyükte biz bunu kumaşın her zaman tersi serilir demiştik. Bu şekilde. Bunu ister böyle yapın, ister bu şekilde yapın, isterseniz de 4 katlı yapın.
Ön arkayı birden
Ön arkayı birden çıkarın, sonra yaka oyuntusunu yapın.
Pratik çok iyi.
Hangisi iyi hocam?
Kendi tercihim.
<laughs> Asistanım cevap verdi. <laughs> Bu şekilde koydum, tamam mı? Bu kumaş çok gidecek şu anda ama siz kumaşınız yetersizse yapabilirsiniz. Bana bu kadar parça kalsa bir şey yapmayacak. Alt ayırdım zaten yaman için. O yüzden şimdi hiç vakit kaybetmeden kesmek istiyorum. Ne yapıyorduk? Çiziyorduk ilk önce etrafından. Bu şekilde. Bu altına ribanasız, yani bel kemersiz ölçüsü. Tamam mı? Bel kemerli ölçüsünde şimdi eğer bel kemeri yapmak istiyorsanız, yani ribanayla sıkmak istiyorsanız bu kalıptan küçülteceksiniz. Eğer ben sadece katlamak istiyorum diyorsanız o kalıba hem büyütüp hem de 2 santim payını vereceksiniz ki katlama payınız olsun. Burası anlaşıldı mı? Tamam. Şimdi 4 tane arka kesmiş oluyorum. Aslında 2 tane kesmiş oluyorum ama 4 katlı. Payımı verdim. Eğer burası sizi kol oyuntusu pek oyuntu gibi çıkmazsa böyle çit atın. Orada kol takma, oraya kadar kol takmanız gerektiğini bilin. Şimdi bu şekilde sıfır aldım çünkü bel kemeri ekleyeceğim. Hemen bir tanesini alıyorum.
Boynunu biraz daha alabiliriz.
Evet. Şimdi bunu koyuyorum. Boyun eğer ki burada karışıklık olursa hemen ön kalıbınızı koyun. İki kalıbınız birden. Yani o oyuntuyu güzel veremem diye düşünüyorsanız. Şimdi şu şekilde bunu alın. Bunu da bu şekilde alın. Ön yakayı böyle o çizgiden o çizgiye yapın. Tamam mı? Şimdi çok derin gibi geldi. Biraz bir tık yukarıdan gideceğim ben. Ön yakamı da oydum. Ön arka hazır. 4 katlı koyuyorum. Şimdi bu şekilde kumaş katı. Burada kumaş katı yazıyor. Kalıbı mecbur çevirmek zorunda kaldım bu tarafa gelince.
İki parça şeklinde.
Şimdi kapşon içinde bunu düz bir şekilde koyuyorsunuz.
Yine şurası kumaş katı mı? O şu tarafı.
Hayır, kumaş katı değil.
Yok mu bunun?
Bunda kumaş katı yok. Kafa gelecek olan yer. Bunu kesiyorum. Bunu da kesiyorum. Bu kapşon da size bağlı. Ben kendimkileri biraz bol yapıyorum. Şimdi burada biz bu görüntüyü vermek için katlama payı vermemiz lazım. Tamam mı? Bir tane böyle katlayacağız ya. O yüzden buraya katlama payımı da veriyorum. Yani buraya fazla veriyorum.
Ne kadar hocam? 2 santim.
2 santim az olur.
Santim var mı? 3 santim var değil mi hocam?
3 santim.
4.
Yine aynen, yani şu 3 santim, 4 santim şu şekilde katlayacağız bunu.
3 santim. Evet.
Şimdi bunu göz kararı şöyle bir hazırlayacağım.
İzlemesi ne güzel.
Ona göre ölçümü alacağım. Kumaşı düzlüyorum şu an. Yamuk yerlerini düzlüyorum. Bunu da böyle enine, hocam kaç santim birebir öyle ölçü yapmanıza gerek yok. Bakın şimdi böyle katlarsınız. Bu görüntü senin için idealse buradan kesersin. Şu kadar da dikişe gider. Gözükecek olan yer şu kadar olur. Yani birebir böyle 6 santim mi alayım, 5 santim kaymış mı diye çok ölçü almanıza gerek yok. Böyle göz kararı kestim. Şimdi tabii
Hocam boyu eni belli mi? Hani neresi mesela şeyi?
kumaş dokuması bu şekilde olunca her zaman boyu.
Tam şurası enine, şurası enine, şurası boyuna geliyor değil mi?
Evet, evet, evet.
Kalın genişliği.
Yukarı taraf boy olacak, esneme yan olacak. Şimdi bundan bir tane daha kesiyorum. Ona göre ayarlayacağım. Düzledim.
Evet.
Şimdi şu şekilde koydum. Şimdi benim kumaşım çok esnemediği için ben az azaltacağım, tamam mı? Ama ribanalarda diğerlerini yaptığım zaman, diğerleri ribana ya, görürsünüz zaten. Onlar da çok azaltacağım. Yani çok azaltacağım derken bir 5 parmak kadar azaltacağım. Şimdi şuradan şu kumaşı düzlesem, yamuk çünkü. Şuradan düzledim. Yani buradan da böyle bir 2 santim kadar, çünkü çocuk kolu girerken zorlanıyor çok kıstığım zaman. Ya da potlaştırarak dikiyorum. Buradan da bir tık ribana olsaydı mesela şuraya kadar falan kesecektim. O esnerdi. Ama bu o kadar esnemez. Bu kadar böyle çok zorlamayacağım. Şimdi eğer kumaşım yetseydi bir tarafı kumaş katı, bir tarafı dikişli olacaktı. Kumaşım yetmedi. İki dikişi de ikisine denk getireceğim. Tamam. Başka parçam kalmadı herhalde. Şimdi durdurabilirsin.
Şimdi zaten bunu böyle yerleştirmişsiniz. İlk önce sweat dikerken, yani üst bir parça dikerken, pardon, omuza overlock çekiyoruz, omuzu dikiyoruz. Overlock dikiş ya da dikiş overlock, o sıralama fark etmez. Ama bu bittikten, yani overlockla dikişi bittikten sonra kolu takacağız, tamam mı? Dikim aşamalarını ben kısaca söyleyeyim size. Şimdi dikiş, overlock yaptım. Buna da aynı şekilde tek taraftan anlatacağım. Şurada bir şey var. Şimdi bunu ne yapıyorsunuz? Böyle tutuyorsunuz. Bu ortaya ister çıt atın, isterseniz de sabunla işaretleyin, isterseniz toplayın. Bu diktiğin yere bu ortayı denk getiriyorsun. Sonra burasına dikiş, sonra overlock. Tamam mı? Niye ilk önce dikiş diyorum biliyor musun? <coughs> Mesela buraya iğne taktığım zaman ben onu overlock'ta üstünden atlayamayacağım. Ama dikiş dikersem atlayabileceğim. İlk önce dikiş o yüzden. Burada ilk önce dikiş. Bunu yaptıktan sonra buraya da aynı şeyleri yaptığımı farz edin. Bunu yaptıktan sonra zaten bu böyle tutmuş oluyor ya. Bu sefer bu koltuk altına toplu iğne. Böyle geleceğim, dikeceğim. Şimdi hep birlikte yapalım, tamam mı, makinede. Bütün parçalarımı götüreyim. Ben kolumu yerleştireceğim. Koluma çıt atmıştım. Bu çıtı ortaya denk getireceğim. Hemen iğnemi taktım. Budur. Burada önemli olan ne? Koltuk altı dikişini birbirine denk getiriyorsunuz. Üst üste bindiriyorsunuz. Toplu iğnemi takıyorum. Bunu hep yapacağız.
Tekrar.
Diğerini de tekrar söyleyeyim, olur mu? Bir tane daha kol var ya. Şimdi buradan ağız ağza tuttum. Payımı verdim. Dikiyorum.
Ben payı o kadar vermiyorum sana. Tamam oldu.
Hı hı. Bazen yatmadığı da oluyor. Sen o iğneni tak da. Şimdi bu kapşonun orta kısmı, arka şöyle ortaya gelen kısmı. Oraya overlock'umu çekiyorum. Bir de şuraya çekeyim. Bir daha overlock gelmeyeyim.
Yuvarlak bazen büzüyor.
Böyle aslında ben çok seviyorum böyle giymeyi.
Tamam. Çektiğim yere kapşonun burası önüne gelecek pay verdiğimiz yer. Burası arka böyle ortamıza gelecek yer. Dikiyorum. Şimdi bu şekilde ütüledim. Eğer payın fazlaysa overlock ipin gözükmesini istiyorsan bu şekilde yapabilirsin ütünü. Eğer bir yen varsa, yani bu gibi böyle rengi uyan şeyler varsa direkt böyle temizleyebilirsin.
Aa, çok iyiymiş öyle.
Tamam mı?
Ha evet, daha güzel.
Ya da balık sırtı falan koyuyoruz ya.
Herhangi bir şey olur mu hocam?
Üstüne koyuyor değil mi hocam?
Yani
Uyan bir şey olur. Kenara atmayan, overlock gerektirmeyen, dikiş gerektirmeyen herhangi bir bağcık olur. Şimdi bunu bu şekilde, genelde bu şekilde yapıyoruz. Bu şekilde düz dikmeye.
aynı renk olduğu için.
Yani şu an benim aynı renk olduğu için çok öyle teferruata gerek yok.
Aynen. Evet, farklı renkler biraz çirkin duruyor.
Onun kesimi farklı, gösteririm onu. Birinin birinden küçük yapman lazım. Şimdi burada kapşonu yerleştirmek için omuzları birbirine tutuyorum.
Hı.
Tutuyorum.
Önü ve arkayı oluyor.
Ön orta ve arka ortayı belirliyorum. Hemen arka ortama çıtımı attım. Hemen ön ortama da atayım. Zaten var.
Hı.
Şurada.
Aynen.
Şimdi bu kapşon çok kalabalık. Şimdi kumaşın düzü arkanın düzüne bakacak. Bu açık yeri ön ortaya koyacağız. Şimdi bu çıtı bunu koydum, iğneledim.
Yedirecek misiniz artarsa?
Artarsa yedirmeyeceğim, artmadı zaten.
Hocam bu kapşonda erkek kız fark ediyor mu yakası?
Yerse yedir. Yok hayır, fark etmiyor.
Tam bunu hocam biri birine evet tam uç uca mı gelecek?
Birbiri üstüne geliyordu sanki.
Şimdi onu da göstereceğim.
Bir dur kafamı karıştırma.
Eğer ki burayı biraz fazla kestim, böyle üst üste getirebilirsin. Zevkin böyledir, böyle dikebilirsin. Böyle seviyorsan böyle dikebilirsin.
Evet.
İşte iç içe getirebilirsin, bunu da çapraz koyabilirsin.
Hepsi olur.
Yani görüntüleri
Siz
en fazla şu kadar falan üst üste binsin.
ucunu getirebiliriz.
Tamam mı? Bunu üst üste getireyim isterseniz.
Şimdi siz eşit mi yapıyorsunuz hocam? Üst üste
Evet,
Getirin evet.
mi?
aynen öyle güzel oluyor. Üst üste
Ama şöyle bindirmiyorum. Dediği gibi o zaman bunalıyor yamam.
Çok az.
Şunu da bir tık yamuk koyayım.
Çocuğa da yazık.
Bunu da
Alttakini de yamuk koyuyor, üsttekini de yamuk.
bir tık ama öyle çok aşırı yamultmuyoruz.
Tamam, anladım. Yok, ben hiç kapşon yapmadım, bilmiyorum.
Şimdi bunu da buna bir iğneleyeyim.
Kaç senesini verdi bu işe? Hocam kaç seneniz verdiniz?
9.
Kız hiçbiri aldı demedi.
9. yılım.
Öğrencim 4 yıl öbür taraftan öğrencim 16 yıldır.
Aynen, öğrencilikte var ya. Bak şöyle oldu yani.
Ha, ne güzel işte bak.
Bu şekilde. Şimdi hemen buradayken şu altı da göstereyim. Ne demiştik? Hemen altı.
Sene sonunda biz bir pazar açalım hepimiz.
Şimdi dikiş payımı vererek burada overlock çekmeyeceğim buna, tamam mı?
Kumaşçı da Esra Hoca'nın öğrencileri.
Bu tür şeylere overlock çekmiyorum.
Neye çekmiyorsun overlock'u? Nereye?
Bel kemerine.
Bel kemeri.
Yani şu kısmına çekmiyorum. Bu şekilde. Şimdi bunu düzüne ütüleyin isterseniz. İsterseniz de böyle yerleştirin direkt. Şimdi hemen yerleştirelim. İki tane lazım. Böyle hani üstüne toplattırıyoruz ya. Şimdi düz olduğunu emin olalım.
Her kumaşın renginde ribana var mı hocam?
İnşallah şansına bulabilirsem.
Olmazsa kendinden. Ben bulamadım.
Benimkinin de yokmuş. Ben de sordum.
Sadece siyah ve şey var.
Mesela şimdi ben bundan yaka yapmayı sevmiyorum. Tamam mı? Çok güzel bir <coughs> hemen kapşon yaptım. <coughs> Ribanınız yoksa kapşon yapın.
Kapşonu da sevmiyorsak.
Kapşonu da sevmiyorsanız ribanasını bulun.
Kendi kumaşına yapamıyorsunuz değil mi?
Kendi kumaşından yapıyorsun ama çok fazla güzel olmuyor.
Evet. Uyduramıyorsun.
Şimdi bunu tekrar sabitliyorum. Bitirdim. Şimdi kapşonumun boğazıyla bu altına overlock çekeceğim. Şurada hemen sonra bitireceğim. Payımı yukarıya kaldırdım. Yukarıda. Bu şekilde. Bu ayağımı buradaki yere sıfırladım dikişime. Overlock payını hep üstüne kaldıra kaldıra böyle üstüne süs dikişi yapabilirsiniz.
Santimden hocam. Yamuk giderse.
Bak şuradan sabitliyorum.
Ha, tamam.
Süs dikişi yapmış oldum. Bu şekilde ütüleyince güzel duracak. Şimdi bunu
Ama ben marka değil kız öyle hani etiket.
balık sırtıyla da temizleyebilirdik de içinden gözükmüyor ya. Kapşonu ben balık sırtıyla pek temizlemiyorum o yüzden. Şöyle hemen.
Biz de normal markaları kesiyoruz boynunu kaşındırıyor diye. Siz marka yapıyorsunuz.
Ama yapalım ya bunu.
Ama yani hak ediyor değil mi?
Ama hak ettim.
Yani arkadaşım çok kullanıyor. Hak etti.
Herkes de böyle şey.
Hak etti.
Ay, yine
Hmm,
böyle.
çok güzelmiş.
Ütü diyelim, son halini gösterelim, tamam.